Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Bero, bu da Ahmet Bero kanalı ve bugün sizlerle Brawl Stars'tayız. Ve yanımda Abdullah var. Tomar yedi yüz elli üçü görünce o da Tomar yedi yüz elli üç diye bir hesap açmış. Tabi daha yedi karakteri var ama olsun. Daha yeni çünkü bugün açmış herhalde. Tabi ben bu videoyu başka zaman yayınlayacağım. Tamam. Aa. Şimdi biz bugün gördüğünüz gibi burada zombi bir var. Zombi bir geldi. O kadar mutluyum ki şu an. Benim tek istediğim bir tek zombi birdi. Ama bir de şuna çok mutlu oldum arkadaşlar. seksen taş. Ben bunu alacağım biriktirip. Şimdi gördüğünüz gibi burada yirmi taş var. Görevler, görevlerim yok. Şimdi bu yirmi taşa geleceğim. otuza yirmi ekle elli. Sonra bir de buradan otuz elmas aldım mı artık zombi bir benim olacak. O zombi bir için her şeyi yaparım. Konuşturuyor bir de Poco'yu konuşturuyor. Tamam, hesaplaşma. Ne seçsem? Dur bir dakika, o seçsin lan. Hangi savaşçıyı seçeyim? Bakayım ne diyecek, merak ettim. Bu haritaya uygun bir şey diyecek mi acaba? Tabii efsane ya, direkt seçti. Lan sendim yirmi rütbe. Dur. At şunu. Karakterimi ben kendim seçerim. Sana kalmadık. Tamam. Şimdi ee, Pico seçeceğim. Ha, Max'ti. Tamam, Max alayım. Doğru dedim, Max. Hadi Max alayım. Max bütün haritalara iyi oluyor yani. Bütün etkinliklerde oynanacak bu karakter. Bakayım. Başladık. Zız, zız, zız. Tamam. Hadi gel. Ee, hangi surat, şu suratı atayım. Dur, dur bekle. Ben öldürür müyüm? Öldürürüm. Bu biyi öldürebilir miyim? Öldüremeyebilirim. Aha, kalsın o bana mı çarp? Az kalsın o bana çarpıyor. Dur dur dur. Var ya, var ya onu şimdi. O bitti normalde. O biyi ben böyle bitiririm.
Ama Gale, Gale'ı bitiremedim. Gale. Lan. Bye bye. Lan. sekiz yüklü bir var. Gelme. sekiz yüklü bir var. Dur dur. Lan. Şu an zamanı oynamamız lazım. Şu an. Lan. Gel gel. Hop, canı az buldum mu dalarım. Adam olmayın. Adam olmayın. Ha, hesaplaşmaya kaldık. Bu kadar yeterliydi bize zaten. Öl öl, direkt öl. Direkt intihar et. Hadi. Ya geberdin işte, evet. Ha, tamam. sekiz bite bak lan. Tamam. Poco'su sekiz kupası var. on beş olmuş. Tamam. Ne oynasak? Dostluk maçında mı kapışsak acaba? Kapışmalı. Ha. Şimdi. Neden Poco alıyor ki? En son Poco'yu mu çıkardı acaba? <laughs> Hesaba bak lan. Eski günlerimi hatırlamadım.
El Primo is here.
Burada El Primo seçiyor ya.
No time, gotta move.
Burada El Primo nedir ya? Hadi başlayalım bakalım. Hmm. Abdullah'la daha çok videosunun gel video gelmesini istiyorsanız like atabilirsiniz, yorumlarda yazabilirsiniz ve öldüm. Neden öldüm? Ben mal gibi oynadım. Tamam. Neden öyle oynadım lan? Eksi Aa, tamam. Eksi beş çok iyi aldık yalnız. Eksi beş ne ya? Ağlama ağlama. En iyisi bence dostluk maçında kapışmak. Aynen, dur dostluk maçımı açayım. Attım. Heh, gel bakayım. Tamam. Kendi haritamı seçeceğim. Kendi yaptığım haritalardan. Neresi? Ee, şunu seçeceğim. Burada. Bunların isimlerini düzeltmem lazım yalnız ha. İsimleri birazcık kötü sanki. <laughs> Tamam. Ne alacağım? Tera alacağım ben. Ya da Bibi falan Tera. Tabii bende Tera'nın kostümü de var. Hadi bakalım, kapışmalı olacak.
Kapışma zamanı geldi. İşiniz bitti. Hebele hübele. Tamam. Allah lan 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 lan. Bot mu lan? Oyun kastı lan. Oha. Herkesin yerlerini gö... Öldüm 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 öldüm. Da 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 da. Heh, izleyeceğim. Bakalım. Ha burada. Bul var. Oha yedi yük toplamış lan. Ya beni benim videomda yendi ya. Ona teke tek V S atacağım. Aynen teke tek. Ha, öldü lan, kazanacak sanmıştım. Ona teke tek V S atacağım. Neden çıktı lan? Bir dakika, ha onun dostluk maçı haritasına gidelim diyor. Benim haritamda oynayalım demek istiyor herhalde. Ben seçebiliyorum yani. Bir dakika. Biz oynayalım. Dur botları da kapa. Burada daha güzel bir şey alacağım.
I'm a cool cat.
Bibi. Hız mı alsam kalk. Hız bence daha iyi olur burada. Tamam.
Batter up!
Direkt bana mı da alacaksın? Ben olsam git bir. Git sen. Tamam.
Brilliant, B B!
Aa bak uzaklaştırdım. Az önce bana geliyordu. Şimdi onu başka yere yolladım. Bir dakika dur dur dur. Direkt mi ölmek istiyorsun yoksa birazcık oynayalım mı? Bir tanesini seç. Gel buraya alayım senin kelleni. Heh. Bu kadar geberdi. Ha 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 ha. Başka harita seçeceğim. Dur. Şu harita. Dur dur bir şey yazacağım ona. Evet arkadaşlar başlayabiliriz. Şimdi birbirimizi öldürmeyeceğiz. Anlamıştır inşallah.
Aksesuara bas. Oh, ne ne vuruyorsun lan? Dur şöyle döneyim. Rahatlama seansı. <laughs> Burada böyle. Gel böyle bunları böyle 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 yap. Tamam mı? <coughs> Salıyorum. Uf, ne güzel oldu. Lan ne vuruyorsun? Ay. Dur dur. Ay. Kapışma zamanı. <laughs> Öldürdüm. <coughs> Bu sefer de Daryl alacağım. Bir dakika, şimdi ben ona troll yaptım. İnşallah o da bana troll yapmaz. Bakayım yine Nita almış. Dur döneyim ona en iyisi. Dön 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 dön. Aksese basacağım şimdi. Allah'ın. Lan arkadaş. Lan videoda öldürme beni. Lan ne yapıyorsun? Oh, şunu gördük ya, iyi oldu. Kaç lan. Ona troll yaptık diye bize geliyor. Bir de videoda ya hemen. Heh. Şimdi gelsin bakalım. Dur dur. Selamın aleyküm. Şöyle oh. Ne güzel kırıldılar be. Kaç kaç kaç. Selam. Beni öldürmeye mi çalışmıştın sen? Beni öldürmeye mi çalışmıştın? Böyle geberirsin. Evet arkadaşlar, bu videoda buraya kadardı. Artık bir dakika. Lan dostluk maçı oynamayacağız. Video bitti lan video. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. Bir dahaki videolarımda görüşürüz. Hoşça kalın. Bye bye.